Teşekkür ediyoruz. Festivalimize.
Efendim öncelikle Büyükorhan'a ve Görecik Yaylamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada Bursa Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Bursa Kültür Turizm Tanıtma Birliği, Garaj on altı Bursa Vosvos Grubu, Doğa Sevenler Kulübü, Karavan Kamp Kulüpleriyle birlikte Büyükorhan Belediyesi olarak iki gün dolu dolu bir etkinlik planladık. Şu anda etkinliklerimizin ikinci günündeyiz. Büyük bir coşkuyla da devam ediyor. beşinci Uluslararası Vosvos Şenliği ve on altıncı Büyükorhan Görecik Yaylası Yörük Türkmen Şenliği'ni birlikte gerçekleştiriyoruz. Güzel de bir katılım var. Ee, şahane bir müzik ziyafeti ve bunun yanında değişik halk oyunları, yarışmalar, etkinlikler e, hep birlikte yapıyoruz. Ünlü sanatçılarımız var. Ee, yöresel sanatçımız Ali Oral, Türk Halk Müziği'nin buğulu sesi Songül Karlı, gençlerin saygısı Türk Pop Müziğimizin e, güzide sanatçıları Burak Bulut, Kurtuluş Kuş bizlerle birlikte olacaklar ilerleyen saatlerde. Harika bir program devam ediyor. Tabii bu müzik ziyafetinin yanında biz ilçemizdeki tarım ve hayvancılık teşvik amacıyla da e, bir takım yarışmalar yaptık. Hafta içinde jürimiz birincileri belirlediler. En güzel kuzuyu, en güzel oğlağı, en güzel buzağı yetiştiren çiftçilerimiz ve bunun ardından en güzel yaban mersinli, mavi yemişi yetiştiren ve en güzel çileği yetiştiren üreticilerimize de çeşitli ödüller verdik. E, tabii müzik aralarında yine e, L G S sınavında ilçemizde yüksek puan alan lise öğrencimizle üniversite sınavlarında yüksek puan alan üniversite öğrencimizi de aileyle birlikte e, sahnede onur edeceğiz. Onların da e, ödülleri var, kendilerine takdim edeceğiz. Yani böyle dolu dolu bir e, program halen de devam ediyor. E, bu vesileyle başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere katılan, katkı koyan herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Cumhur İttifakımızın değerli üyeleri, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, kıymetli Büyükorhanlı hemşehrilerim ve iki gündür Anadolu'nun dört bir tarafından yaylamıza şenlik katan kıymetli misafirlerimiz. on altıncı Görecik Yörük Türkmen Yayla Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, çok uzun bir aradan bu yana Görecik Yaylası'nda böylesi bir etkinlik yapmamıştık. Malumunuz ülkemiz ve dünya zor bir dönemden geçiyor. Salgın hastalıklar, pandemi, doğal afetler. Dolayısıyla insanlarımız uzun bir süredir doğaya hasret kalmıştı.
Başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere proje ortaklarımızla beşinci Uluslararası Vosvos Şenliği'ni ve on altıncı Görecik Yaylası Yörük Türkmen Şenliklerini birleştirip böylesine güzel bir atmosfer oluşturduk. Bu atmosferin oluşumunda çok emekleri olan, kapısını her çaldığımızda bizleri asla geri çevirmeyen, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere katılan, katkı koyan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Sözlerimi çok uzun tutmayacağım. Bu tür etkinliklerde özellikle sizlerden doğayı korumanızı istirham ediyorum. Kıymetli katılımcılar, aziz misafirlerimiz, bizlerin doğaya, yeşile, çiçeğe ve ağaca ihtiyacı var. Ama ağaçların, çiçeklerin, böceklerin bize ihtiyacı yok. Lütfen kurallara riayet ederek tabiatı koruyalım. Sezon yangın sezonu, gerçekten diken üstünde etkinlikler yapıyoruz. Onun için doğanın bize ihtiyacı yok, bizim doğaya ihtiyacımız var. Şu cennet vatan bizlere önce Cenab-ı Allah'ın bir lütfu, sonra evlatlarımızın emanetidir. Bunu korumanızı özellikle istirham ediyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle katıldığınız için uzaktan yakından kim varsa ayaklarınıza sağlık diyorum. Allah ülke ve millet olarak ağız tadımızı bozmasın. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Ben öncelikle alanda bulunan tüm hanımefendileri, beyefendileri, çok değerli genç kardeşlerimizi, başta kaymakamımız, milletvekillerimiz, il başkanımız olmak üzere, belediye başkanlarımız olmak üzere tüm protokol üyelerini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sunucu kardeşim Ahmet Korkmaz Başkan'la alakalı öyle övücü güzel sözler söyledi ki benimki biraz gölgede kaldı sanki böyle. Ama Ahmet kardeşimiz gerçekten Dağ yöresinin önemli ilçelerinden bir tanesi olan Büyükorhan'a neler katabilirim, ne ilave edebilirim, ekonomik aktiviteyi nasıl arttırabilirim, onun heyecanıyla kıpır kıpır çalışan bir kardeşimiz. Ben kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum. Az önce de ifade edildi, Vosvos Şenliği'ni yaptık beşinci kez. üç yüz civarında katılım oldu Turizm Tanıtma Birliğimiz marifetiyle. Aslında iki farklı organizasyon bu ama ikisini bir araya getirdik. İkincisi de pandemi dolayısıyla üç dört yıldır ara verilen Yörük ve Türkmen Şenliği gerçekleştiriliyor. Alanda da katılım çok güzel. Birazdan da hepimizin yakinen tanıdığı, bildiği Çok kaliteli bir sanatçı Songül Hanım sizlerle beraber olacak ve inşallah size hoş ve güzel bir vakit geçirttirecek. Değerli kardeşlerim, ben geçen hafta Japonya'daydım. Görevli olarak gittim beş gün. Konumuz iki taneydi. Bir tanesi katı atık yönetimi, birisi de dirençli şehirler, kentsel dönüşüm ve depremle açıkçası. Kobe diye bir şehirleri var. Hyogo eyaletine bağlı, daha doğrusu Hyogo Büyükşehir'e bağlı bir buçuk milyon nüfuslu bir şehir. bin dokuz yüz doksan beş yılında çok büyük bir deprem olmuş. Sordum kaç vefat vardı dedim. yedi bin vefat vardı dediler. Bizim depremimizde maalesef elli iki bin vatandaşı kaybettik. Deprem yaklaşık yüz elli dönümlük bir alanda olmuş. Yani bizim depremimizin çok çok küçük bir alanında olmuş. on bir vilayette on iki milyon nüfusa hissedildi bizim depremimiz. Ve dedim ki ne kadar sürede toparlandınız? Dediler ki tam on beş yılda inşaatları da bitirdik. Yatırımları da bitirdik. Hayat normale döndü dediler iki bin on senesinde. Fakat o günden beri depremle yatıyorlar, depremle kalkıyorlar. Deprem müzesi yapmışlar, deprem simülasyon merkezi yapmışlar. Depremi her an olacakmış gibi zaten orası da birinci derecede deprem bölgesi Japonya. Bütün şehirlerde bunu hissettiriyorlar. doksan yaşındaki ileri yaştaki bir büyüğümüz de deprem müzesini ziyaret ediyor ve depremi simüle ediyor. beş yaşındaki anaokul çocuğu da. Velhasıl kıymetli kardeşlerim, biz altı Şubat'ta çok büyük bir felaket atlattık. Asrın felaketi, teşbihte hata olmasın, dünyanın kıyameti. Evet, kayıplarımız var, Allah nur içerisinde yatırsın ama devlet millet el ele verdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Allah'a hamdolsun yaralar sarılmaya çalışılıyor. Bu kardeşinize yirmi beş gün hiç gelmeden bölgede kaldı. Dönem dönem daha sonra gittik. Haziran sonu itibariyle bu görevimiz bitti. Ekiplerimizi tamam edecektik. Büyükorhan Belediye'mizden de çalışanlar vardı orada. Kıymetli başkanımız da dönem dönem geldi oralara katkı vermeye çalıştı. Büyükoranlı kardeşlerimiz yakacak hazırladılar, yolladılar. Kadınlar ekmek pişirdiler, yolladılar. Yoktu çünkü. Gerçekten büyük sıkıntılar vardı. Japonya gibi gayri safi milli hasılası yüksek dünyanın en gelişmiş ülkelerden bir tanesinin on beş yılda toparladığı yaraları Allah'a hamdolsun daha üzerinden altı altı buçuk ay gibi bir zaman geçti. Her şey toparlandı mı? Hayır. Ama şükürler olsun yüz otuz bin tane konut bitirilmeye çalışılıyor. Yarıyı geçti.
Köy evleri teslim edildi. Zaten şu an geçici konutlarla alakalı gerekli çalışmalar yapıldı ve insanlarımız bir şekilde başını sokabileceği bir yuvaya kavuşturuldu. Değerli kardeşlerim, birlik ve beraberlik içerisinde yol yürümemiz gereken, daha fazla birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gereken dönemlerden geçiyoruz. Allah beterinden korusun. İnşallah bir daha böyle felaketlerle karşı karşıya kalmayalım. Lakin şu güzel topraklardan bütün Bursa'ya, bütün dünyaya şunu haykırıyoruz. Burası Osmanlı'nın neşvi nema bulduğu, soy soyladığı, boy boyladığı topraklar. Osmanlı'nın kökü buralardan neşvi nema buldu biliyorsunuz. Değerli kardeşlerim, bizim en güçlü kaynağımız, İnşallah ileride faydalarını göreceğiz. Petrol de bulduk, doğal gaz da bulduk. İnşallah etkilerini ekonomide de en kısa zamanda göreceğiz. Ama bizim en güçlü kaynağımız birlik ve beraberliğimiz. Vatanımıza, milletimize, şu ay yıldızı bayrağımıza olan bağlılığımız. Ne olursunuz ona olan bağlılığımız noktasında yeyse düşmeyelim, ayrılığa düşmeyelim. İşte bu alanda toplandığımız gibi en zor zamanlarda hep bir arada olalım inşallah diyorum. Ben kıymetli başkanımıza bu güzel organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın diyorum. Sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah akşamlar diliyorum.
on altıncısı düzenlenen Yörük Türkmen Şenliğimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gerçekten birlik ve beraberliğimizin net bir şekilde ortaya konduğu, pratiğe aktarıldığı böylesine güzel bir günde sizlerle beraber olmak bizim için de ayrı bir mutluluk kaynağı. Büyükorhan her yönüyle olduğu gibi birlik beraberliğini gerek on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde gerekse bu tür aktivitelerde ortaya koymuş ve oy oranı itibariyle Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, partimize en güçlü desteği yıllardan beri veren, bu konuda her zaman birinci olan bir ilçemiz. Bu yörenin bir evladı, bir kardeşiniz olarak bizler de bu dönem görev süremiz boyunca inşallah genelde ülkemize, Bursa'mıza ama özelde de dört A ilçemize dair hizmet ve gayretler içindeyiz. Bir taraftan sizlerle birlikte olmak bizi mutlu ettiği gibi bir taraftan da bir katkı koymak, yarına dair bir hizmet edebilmek, bugün için bir hizmet edebilmek ayrıca mutluluk kaynağı.
Sürekli sizlerle birlikte olmak bizim için çok güzel bir duygu. Bugün Orhaneli'de değişik köylerimizde köy hayırlarımız vardı, cemiyetlerimiz vardı. Onlara katıldık. Şu anda da üç günden beri devam eden bu şenliğimizde sizlerle birlikteyiz. Ben bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu birlik beraberliğimizin daim olmasını diliyorum. Bu konuda emeği geçen Büyükorhan Belediye Başkanıma, Büyükşehir Belediye Başkanıma destek ve katkılarından dolayı tüm sponsorlarımıza ve bugün buraya gelerek bu panayır ortamında, şenlik ortamında bu atmosferi oluşturan bütün hemşehrilerime teşekkürlerimi sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Çok kıymetli milletvekili arkadaşım, Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım, İl Başkanım, Belediye Başkanım, diğer ilçelerimizden gelen belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, diğer siyasi partilerin temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, gençlerimiz, evlatlarımız, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Festivalimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün böyle güzel bir organizasyonda, güzel bir festivalde sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. iki bin on beş bir Kasım'ından beri bu bölgenin evladı olarak öncelikle bölgemize, Bursa'mıza ve Türkiye'mize, hatta Türk dünyasına hizmet etmenin gururunu yaşıyorum. Bunda da en büyük desteği her zaman dağ bölgemizden ama özellikle de Büyükorhan'dan gördüm. Bundan dolayı da sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, var olasınız. Milletvekili arkadaşımın ifade ettiği gibi AK Parti kurulduğu günden bu tarafa hem Cumhurbaşkanımıza hem partimize en büyük desteği Bursa çapında oransal olarak Büyükorhan vermiştir. Her zaman bizim yüzümüzü ak etti. Biz de elimizden gelen desteği vermeye çalıştık. Daha çok yapacak işimiz var. Türkiye yüzyılı diyoruz. Önümüz Türk yüzyılı diyoruz. Cumhurbaşkanımızın hedefinde küresel hedefler var. Ancak bütün işlerimiz henüz tabii ki yerelde de bitmiş değil. Yapacak çok işlerimiz var. Birlik ve beraberlik içerisinde inşallah aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Birlik ve beraberliğimizin teminatı işte şu gördüğümüz kalabalık. on altıncısını şu anda yapıyoruz dedi arkadaşlarımız. Yörük Türkmenler dağı, ormanı, doğayı seviyor. Yüzlerce yıldan beri biz bu festivalleri yapıyoruz. İnşallah kıyamete kadar da bu birlik ve dayanışma içerisinde hem doğayla hem milletimizle birlik içerisinde ilelebet yaşayacağız. Ta ki başımızda devletimiz, başımızda Cumhurbaşkanımız gibi büyük liderlerimiz olduğu sürece bizim sırtımız Allah'ın izniyle dünya üzerinde sırtımız yere gelmeyecek.
Artık Türkiye yüzyılı, Türk yüzyılı diyoruz. Türkiye'mizin vizyonu küresel ve bölgesel ölçekte büyük Türkiye'dir. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde bu hedeflere doğru hep birlikte koşacağız. Bu duygu ve düşüncelerle bu festivalde emeği geçen ilçe belediye başkanıma, Alinur Başkanıma ve diğer sponsorlara, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olasınız, var olasınız.
Sayın Büyükorhan Belediye Başkanım, saygıdeğer misafir belediye başkanlarımız, saygıdeğer protokol, Görecik Yaylamızda ağırlamaktan gurur duyduğumuz çok değerli misafirlerimiz, on altıncısını düzenlediğimiz Görecik Yaylası Yörük ve Türkmen Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Resmi olarak on altıncısını düzenlemekle beraber binlerce yıldır süren geleneğin tezahürü olan şenliklerimiz aynı zamanda birlik ve beraberliğimizin de nişanesidir. Şenlikler bir kentin zenginliğini ortaya çıkaran, çağdaş ve modern kimliğini göz önüne seren etkinliklerdir. Birlik ve beraberlik duygularını arttıran, moral ve motivasyonu katlayan, toplumu kültür ve sanatla buluşturan özel zaman dilimleridir. Bizim hayatlarımıza renk, neşe ve coşku katan, bir yemeği ziyafete, bir buluşmayı şenliğe, bir yabancıyı arkadaşa dönüştürme gücüne sahiptir şenliklerimiz. Bu tür etkinliklerin bir gelenek olarak devam ettirilmesi, gelecek kuşaklara aktarılması, bu olumlu duyguların toplumda yaygınlaşması ve toplumsal aidiyeti kuvvetlendirmek içindirler. Bugün de geleneğe sahip çıkmak maksadı ile Bursa'mızın dört bir yanından gelerek bu heyecanı paylaşmak için bu büyük orana gelen değerli konuklar sizleri birçok etkinlik beklemektedir. Vosvos etkinliklerinden yöresel ürünlerin tanıtımına, Hacivat ve Karagöz etkinliklerinden halk oyunlarına kadar birçok etkinliklerde eğlenceli vakit geçireceğinizden hiç şüphem yoktur. Bugün sizleri şenliğimizin sevinci, mutluluğu ve coşkusu ile baş başa bırakırken şenliğin hazırlanmasında emeği geçen başta Büyükorhan Belediye Başkanımız Ahmet Korkmaz'a, desteklerini sunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Alinur Aktaş'a, saygıdeğer protokolümüze, sivil toplum kuruluşlarımıza, şenliğimize konserleriyle renk katan sanatçılarımıza teşekkür eder, saygılarımı sunarım.